Sizi bir arkadaşım vasıtasıyla tanıdım. Hamail Şerif getirdik önce, onu taktık. Ee, sonrasında da e, benim eşimle aramızda biraz sıkıntılarımız vardı. Eşimin gözü dışarıdaydı. İki de kızım var. Biri altı yaşında, biri üç yaşında, Allah bağışlarsa inşallah.
Amin.
Ee, onun için getirdim. Ee, muhabbet çiçeğini taktım. Çok şükür düzeldi. Eşimin ilgisi alakası tekrar eve döndü. Sonrasında fanilya getirmiştik. Fanilyayı şimdi giyiyorum üstümde. Bugün yedinci günüm inşallah.
Maşallah.
Ee, fanilyayı da iş için giymiştim. Giydiğimin ikinci gününde müjdesi geldi.
Allah de.
Mevcutta çalışıyorum ben. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. on dört yıllık çalışanım ama e, bir arpa boyu yol alamadım. Yani bir tıkanıklık vardı sürekli. E, rızkın açıklığı için, bolluğu için niyet ederek giymiştim. İkinci gün şeyi müjdesi geldi. İnşallah çok güzel değişiklikler olacak diye.